Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle Adopt Me'de mutfak yapacağım arkadaşlar. Mutfaktan başlıyorum. Bu arada hemen aşağıda kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle ben bu Deluxe'u koyayım abi. Niye benim bilgisayarım kasıyor şu an? Bir tık kasmalar ya şu an kendime gelsene. İnşallah ben de error vermez. Çünkü bayağı kasma yaşadım şu an. Fena kastı az önce. Tamam, bu böyle abi. Pet sokmayı unuttum. Neyse, çok da umurumda değil. Bu arada arkadaşlar kışın arkadaşlar tekrar yani evime gittiğimde arkadaşlar tekrar yayınlara başlayalım. Bu sefer Adopt yayınlar yapacağız. Böyle pet kasacağız arkadaşlar yayınlarda. O yüzden kaçırmayın. Güzel yayınlar yapacağız. Transkan her zaman abi ben. Şu transkanı hemen şuraya koydum. Hemen bunun yerine buzdolabı koydum. Frites 140 liralık buzdolabını hızlı bir şekilde koydum böyle. Bu arada hemen aşağıda kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu para bitiyor abi, yapma abi, bak yapma ya, para bitiyor abi. Bitmesin. Hemen deluxe abi, ben çok küçük abi ya. Aslında var ya. Burası da mutfak yapacağım. Aslında buraya televizyon yeri yapabilirdim ha. Aynen abi. Niye öyle bir şey yapmadık? Ne oldu lan? Bence ben buraya televizyon yeri yapayım. Oturma odasını buraya yapayım ben. Daha iyi olur abi hakikaten. Tamam, ben buradan yeni kurumdan şey yapacağım. Belki ya, pardon. Seat 35.002 tane alayım. Bundan da hızlı bir şekilde koydum. Tamam. Bir pet daha bir şey. Heh. Evet arkadaşlar, burası böyle oldu. Yarın da buraya arkadaşlar oturma odası yapacağım. Onu da kaçırmayın. Çok güzel bir olacak. Bye bye.